Mağaraya hoş geldiniz. Kendi mağaranızda uygulayabileceğiniz egzersizlere ilişkin ikinci antrenman videosunu izleyeceksiniz. Bu videodaki bilgi ve yönlendirmeleri daha anlaşılır kılabilme adına eğer izlemediyseniz ilk videoyu muhakkak izlemenizi öneririm. Amacınız her ne olursa olsun güç kazanmak olabilir, ölçü kazanmak olabilir ya da yağ kaybetmek olabilir. Düzenli aralıklarla antrenman şiddetinde artışa gitmeniz şart. Bir spor salonunda ağırlık antrenmanı yaptığınızı düşünelim. Antrenman şiddetindeki artışı ağırlık artışı yaparak sağlayabilirsiniz. Evde yapabileceğiniz egzersizlerde ise antrenman şiddetini açı ve düzlem değiştirerek, egzersizin süresini uzatarak arttırabilirsiniz. Serinin ilk videosuna nazaran açı ve düzlem bakımından ne gibi değişikliklere giderek antrenman şiddetini nasıl arttırabiliriz, ona ilişkin bir antrenman videosu izleyeceksiniz. Haydi başlayalım.
Serinin ilk videosunda bahsettiğim gibi bu egzersizleri otuz kırk beş saniye aralığında birbiri ardına dinlenmeden uygulayabilirsiniz. Ancak bu süreler sizin için kolay geliyorsa hem açı hem de düzlem değişikliğine gittiğiniz hareketlerde egzersizin süresini de uzatarak şiddet artışını maksimum kılabilirsiniz. Kıymetli bir ilerleme kaydedebilmek için antrenman sıklığını da yine düzenli aralıklarla arttırmanız gerekiyor. Serinin ilk videosundaki yönlendirmem egzersizleri gün aşırı uygulamanız yönündeydi. Ancak bu rutin de size kolay gelmeye başladıysa iki gün antrenman yapıp bir gün dinlenerek, daha sonrasında tekrar iki gün antrenman yapıp bir gün dinlenerek bir programlamaya gidebilirsiniz. Serinin üçüncü videosunun şiddeti çok daha yüksek olacak. Şimdilik mağaradan sevgiler, selamlar.